Seni gören gözlerim keşke kör olsa. Seviyorum diyen dilim tutulsa. Elini tutan ellerim kırılsa. Sana tutuklandım taparcasına. Büyümü yaptırdın sevgilim bana. Öyle adadım ki kendimi sana. Ölüden farkım yok sensiz kısaca. Seviyorum seni taparcasına, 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 taparcasına. Senle bir yastık paylaştık, başkası toprak. Yalnızlığım bana seninle ortak. Sen var ettin beni, sen de son durak. İlk ve son aşkımsın taparcasına. İlk ve son aşkımsın taparcasına. Büyümü yaptırdın sevgilim bana. Öyle adadım ki kendimi sana. Ölüden farkım yok sensiz kısaca. Seviyorum seni taparcasına, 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 taparcasına.